Erkan, teşekkür ediyorum. Yine çok güzel bir yerden, yine keyifli ve güzel bir konuyla karşımızdaydın. Dilersen İstanbul'a, yani sizlere veda edelim. Biraz aşağılara doğru inelim. İzmir'e doğru gidelim. İzmir'in tarihi yerlerinden birine götürelim sizleri sevgili seyirciler. Küçükyalı'da e, dönüyorum. Küçükyalı'daki eski İzmir evlerinde ilginç bir etkinlik düzenlenmekte. Eski Evler Yeni Sanat konulu Uluslararası Plastik Sanatlar Sempozyumu bu evlerden birinde yapılıyor efendim. Bu etkinliğin amacı unutulmaya yüz tutan bu güzelim evlerin restorasyonu sırasında güncel sanatla da buluşturulması. Arkadaşımız Hasan Erel Küçükyalı'da konuklarıyla bizleri bekliyor. Hemen kendisine dönelim. Hasan, günaydın.
Günaydın Tunç.
Sözü sana bırakacağım. Sanat söz konusu olduğu zaman çoğu zaman susuyoruz. Nedeni genellikle sanat dendiğinde müzikle harmanlanması ama oradaki sanat farklı bir e, dal bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla sözü sana bırakalım. Nelerden bahsedeceksin merakla bekliyoruz.
Evet, buradaki sanat daha çok e, plastik sanatlar dediğimiz resim ve heykel üzerinde yoğunlaşıyor. E, ama sempozyumun, yani bu organizasyonun bir esprisi var. O da e, eski evlerle yeni çağdaş sanatın buluşturulması. E, bunu sağlayan e, konuklarımız burada, uluslararası e, konuklarımız da var, önemli sanatçılar var. E, hemen ben bu organizasyonu gerçekleştiren e, ressam e, Tuncay Topçu'ya döneyim. Evet Tuncay Bey, e, gerçekten e, enteresan bir etkinlik düzenlediniz. E, önce bu ev restore edildi, sonra da buraya e, konukları çağırdınız, ressamları. Burada e, güzel bu resimleri yapmaya başladılar. E, isterseniz sizden alalım. Nasıl yaptınız, nasıl düşündünüz?
Şimdi bizim amacımız e, bu İzmir'deki mevcut eski evleri sahiplenmesi amacıyla biz de sanatçı olduğumuz için arkadaşım Reyhan Abacıoğlu ile ben e, bir atölye çalışması yapalım dedik. Bu atölye çalışmasıyla bu aynı zamanda şu an bulunduğumuz evi restore ederek hem bu ev içerisinde e, yaptığımız resim ve heykel çalışmalarıyla etrafta ve çevrede bunu duyurmak a, amacını güttük. İşte burada e, Avrupa'dan gelen sanatçı arkadaşlarımız ve Türkiye'den gelen heykel ve ressam arkadaşlarımızla beraber onların katkılarıyla bu işe soyunduk ve çok iyi olduğuna inanıyorum.
E, kimler var burada şimdi?
Burada şimdi Türkiye'den e, Reyhan Abacıoğlu var. E, şu an yanımızda olmayan diğer arkadaşlar Mustafa Orasan, Selahattin Yıldırım, Can Küçüktepe, e, Selma, Tülay Çelikel, Tarık Gök, Şahik Kayageli. Ve yurt dışından da Avrupa'da çok tanınmış Harold e, Petra, soyadlarını çok şey yapamıyorum ama <laughs> Crystal, e, Eliza ve Kirsten var. Onlar da bizim bu e, şeydeki eski evleri koruma amacımıza katkıda sağ, katkı bulunmak amacıyla onlar da atölye çalışmasına katıldılar.
Evet. Reyhan Hanım, size dönelim isterseniz biraz. Ee, siz neler söyleyeceksiniz bu?
Evet. Ee, İzmir'de birçok e, tarihi ev var ve bunları e, bir kısmı yıkılmaya terk edilmiş durumda. Öncelikle bu e, değerlere sahip çıkmak, e, buna dikkati çekmek adına biz bu sempozyumu düzenledik. E, onun dışında e, sana, yabancı sanatçı arkadaşlarla bir arada olup e, böyle bir süreyi yaşamak, e, çalışma süresini yaşamak da son derece zevkli. Umarım memnun ayrılırlar.
Burada şu anda üretim yapıyorlar aynı zamanda. Yani şu sempozyum sürecinde üretilen resimler de burada e, sergiliyoruz. Bir kısmını tabii, hepsini değil. E, isterseniz e, yabancı konuklarımıza da bir mikrofon uzatalım. Yardımcı olursanız.
Okay.
Evet, how do you think this organization, this uh, symposium, uh, how do you uh, see this event?
So I have to say that it is my first time in uh, Turkey, in Izmir, and I really like, and I want to thank uh, them for because they they make possible this uh, very nice symposium. I, I like very well.
Ee, diyor ki e, çok etkilendim bu sempozyumdan diyor, çok sevdim diyor.
If,
Ee, e, do you do you uh, make any uh, paintings about this uh, concept?
I'm so I'm sculptress. So now I'm I'm making I'm doing some project for uh, um, a good sculptor for Izmir. That is a sculpture that is called Point, Point of View, and uh, is a sculpture that you can use, just not just watching, but a sculpture that you can sit down and jump there. Okay.
Evet, hemen tercüme edeyim ben. E, kendisi heykeltıraşmış e, ve burada bir e, heykel çalışması yapıyormuş. İzmir'e hediye edecek. Adı da Görüş Bakış Açısı. Bu heykel aynı zamanda kullanılabilecek olan bir heykelmiş. Tam olarak <laughs> nasıl olduğunu bilmiyorum ama göreceğiz tabii bitince. Evet, e, isterseniz devam edelim. E, how, how is your impressions? How do you think this event? Uh, how do you see İzmir, this place?
Yes, it's a very nice place for the first time, and being here with uh, many people who are working the same way in art, I find it's a very, uh, uh, very good for, for artists who often works alone.
Evet, diyor ki e, burada diyor diğer sanatçılarla birlikte e, aynı ortamı paylaşmak, aynı e, atmosferi solumak diyor e, çok faydalı oluyor. Çünkü yalnız çalışan sanatçı için bu daha çok e, üretkenliği getiriyor diyor e, Petra Hanım.
Kirsten.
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 Yeah, <laughs> okay.
Kirsten, e, Almanya. You're from Germany?
Uh, Denmark, Denmark.
Denmark.
Yeah. <laughs> Okay.
Danimarka'dan gelen e, önemli bir ressamlarımızdan. Evet, isterseniz Tülay Hanım'a da verelim. Evet, size soralım. Siz buralısınız herhalde. İzmirli misiniz?
Evet, İzmir'de yaşıyorum.
Evet, siz İzmir'de yaşadığınız için bu bölgeyi, Küçükyalı'yı, eski evleri daha iyi biliyorsunuz.
Kesinlikle ve e, yani bu kadar e, çökmüş e, sistem içinde yeniden onarılan bu kadar güzel bir ev, bu kadar sahip çıkılan bir kültür ve onun içine katılan sanat, bu kadar farklı kültürden gelen sanatçı, e, hepsi birbirinden değerli sanatçılar ve Tuncay, Reyhan Hanım, ikisi de bu iş için gerçekten çok uzun zamandır çalışıyorlar, emek sarf ediyorlar.
Ee,
Çok güzel bir proje oldu. Umarım bir devamlılık sağlar. E, eski evlere daha fazla önem ve sanatla iç içe daha uzun bir süreçte yaşamaları sağlanır diye düşünüyorum.
siz hangi tarz çalışıyorsunuz?
Ben heykeltıraşım, taş kırıyorum. Evet.
Heykeltıraşsınız. Peki bu eski evler, eski ev konseptinden hareket ederek bir e, üretim yapıyor musunuz? Bir şeyler, e,
Tabii e, yani şu açıdan bakabiliriz. E, benim heykellerim savaş ve savaşçılar üzerinedir genel olarak. E, benim savaşçılarım hep eskiden gelmedir. E, hani eski ev, yeni sanat, e, eski savaşçı, e, öyle bir konsept diyebiliriz.
değişik bir konsept. Evet, e, siz bu organizasyonu, bu e, projeyi yaparken e, ileriye dönük bir düşünce var mı? Yani önümüzdeki e, aylarda, günlerde, senelerde bir bunu daha kalıcı hale getirebilecek, mesela İzmir'de bir e, çağdaş sanatlar e, müzesi yok bildiğimiz kadarıyla. İzmir'de sanata ve sanatçıya sahip çıkan bir şehir aslında. E, bu görüşü sizden alalım isterseniz.
Bizim tabii amacımız bunun devamı gelsin istiyoruz. Tabii bu Çağdaş Sanatlar Müzesi çok iyi olur İzmir için. Ee, şimdi biz bir başlangıç yaptık. Yani bu sempozyumdaki amacımız bunu ne kadar duyurabilirsek o kadar iyi. Yani özel ve kamu kuruluşlarının bu harabeye ve yok olmaktaki evleri sahip çıksınlar. Yani şuradaki resimlerde gördüğünüz gibi göstereyim mi?
Evet, bunları da siz konuşun, ben göstereyim.
Tamam. O eski hali.
Bu es bu eski ha bu eski hali.
Evin eski hali. Yani bu haldeyken evler, yani şu an İzmir'de çok çok sayıda eski ev var, yok olmak üzere. En azından bu durumdayken bunlar kurtarılabilir. İşte resmi ve özel kurumlar buna sahip çıksınlar. Yeni binalar yapmak yerine eski binalara sahip çıksınlar. Onun için de gerçek hayatları olsun. Ve bunu da biz atölye çalışmasıyla, işte resim heykel çalışmasıyla, e, biz de ressam olduğumuz için e, şekil vermek istedik. İyi olacağını düşünüyoruz. Çağdaş Sanatlar Müzesi de kesinlikle çok iyi olur. E, belki bu yapılan sempozyumlarda toplanan çalışmalarda toplanarak böyle bir oluşum olur. Sen ne düşünüyorsun Reyhancığım? Al.
Ee, İzmir'in kesinlikle bir Çağdaş Sanatlar Müzesi'ne ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ee, eğer e, gerçekten böyle bir olanak sağlanırsa İzmir için biz elimizdeki yapıtlardan oraya e, bağışta bulunmaya hazırız. Bu bir. İkincisi de e, bu etkinliği biz sürdürmek istiyoruz. Ancak biraz e, belediyeler tarafından sahip çıkılmasını istiyoruz. Talep ediyoruz.
E, ben şimdi hemen Seferihisar'ı hatırladım. Geçen sene Seferihisar'da yapmıştınız. Orada da güzel Yat Limanı'nda bir e, sempozyumda uluslararası katılımla o orada üretilen eserler, resimler ve heykeller oraya hediye edilmişti ve e, şu anda da orada sergileniyor. Mesela bu tür sempozyumlarda e, üretilen e, çok güzel gerçekten e, çağdaş sanatın güzel örneklerini görüyoruz. Bunlar yıllar içinde birikim olarak toplanıp böyle bir yerde de buluşturulabilir, değil mi?
E, tabii elbette çok iyi olur. <clears throat> Zaten bizim Avrupa'dan gelen sanatçılarımız kendi ülkelerinde ve Avrupa'da, dünyada çok tanınmış sanatçılar. Onlar buraya hiçbir şey karşılıksız geliyorlar ve onlardan eserler toplamak ve oraya Çağdaş Sanatlar Müzesi'ne bağışlamak e, tabii çok iyi bir koleksiyon olacaktır. İzleyici açısından da keyif verecektir. Yani onu düşünüyorum ben. E, burada zaten Harold var. E, İtalya'dan geliyor. Kendisi Han Miro gibi çok tanınmış bir ressam. E, kendisi de çok mütevazi. Böyle sanatçılarımız bize eserler vererek güzel bir koleksiyon olacağına inanıyorum ben.
Evet, kendisiyle de konuşmak istiyorduk ama İngilizce, <laughs> Almanca şey olduğu için tam şey yapamadık, e, iletişimi kuramadık ama onunla da yapacağız e, tabii röportaj. Harold, e, very short, e, how do you, how do you like İzmir?
Oh, I think uh, a wonderful country, and I am happy to was here in the country was have go the culture for Europa.
Hmm.
Si può dire così? Sì.
Ha.
<laughs>
Thank you. Bu diyor Avrupa için de diyor güzel bir örnek diyor. Avrupa için de yapılabilecek bir örnek diyor. İlk defa yani İzmir'in Avrupa'ya örnek <laughs> olabileceğini de <laughs> söylemesi hoş bir şey tabii.
Çok ilginç, evet gerçekten.
Evet, gerçekten burada güzel bir ortamdayız. Güzel bir eski bir küçük yalı evinde, restore edilmiş bir evde kahvaltı masası etrafında buluştuk. Sabah T R T Aktüel, Sabah Aktüel'de ve güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Umuyoruz bu sempozyum, bu Güzel barış dolu ortamda e, İtalyan, Alman ve Danimarkalı sanatçıların <clears throat> katılımıyla e, yapılan bu sempozyum e, ileriki senelerde de e, güzel örneklerini devam ettirir.
Danimarkalı.
Bu eserleri de hem İzmir'e hem Türkiye'ye kazandırır diyoruz ve sözü Tunç Tunç'a bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ee, o güzel tarih kokan noktada keyifli bir de kahvaltı yapacağınızı umarak afiyet olsun diyelim. Şimdiden görüşmek üzere, e, İzmir'e veda edelim. Ve sevgili seyirciler, böylece Sabah Haber'in bugün de sonuna geldik. Yaklaşık bir buçuk saat boyunca dünden bugüne yansıyan ve günü bekleyen gelişmeleri aktardık sizlere. Yarın yine aynı saatte yeni gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın ve lütfen sağlıklı kalın.